İnsan kendi düşmanı, yani düşmanını tanımak zorunda. Dünyada da savaşlarda da bu kaide kullanılır. Düşmanı tanımazsa insan e, muzaffer olamaz. Yüce Allah Celle Celaluhu de insanı işte yar ve yardımcı olduğu zaman mürşit üzerinden. Bak incelik burada, mürşit üzerinden. Bunları benimsemek lazım. Yani kabul girmeyin. Doğrudur, benimsiyorum, itikat yapmak lazım. İşte o zaman insan kendi düşmanının kendi olduğunu e, anlamaya başlar. İşte o zaman ne olur? E, ona göre düşmanı tanırsın. Kendi kendine bunu yapamazsın. İnsan hiç kendi kendine e, ne yapabilir? Galip gelemez. Yardım almak zorunda. İşte bu yardım ilimle başlar. İnanç ilimle başlar. Şimdi mürşid-i kamil var. Bir de bak böyle var. Gördünüz mü? Mürşid-i kamil var. Ama bu ilimler, bu sohbetler, bu nasihatler olmadığı zaman o mürşid-i kamil var. Ağızda var. Anladınız mı? Ama şimdi yakinen var. İnsan güçleniyor. Yani <clears throat> yardım mürşidden alabiliyor. Neden? E şimdi bak, yakinen olduğunu öteki türlü dön şimdi normal Sofi'ye bürün. Normal Sofi ol. Nasıldı? Himmetiyle, bilmem neyle, e, kafa başka şekilde meşguliyetler, inanç başka başka şeyler. Ama şimdi bak nasıl oluyor? İnsan yakinen görüyor, öğreniyor. Hani senin ne olduğunu, düşmanın kendi olduğunu, mürşidin ne kadar e, aşikar olduğunu. Şimdi en basitinden, şimdi mürşid olmasa e, burada bu sohbet olmaz. Burada o zaman bu sohbet olmaz. Anladın? E ne oldu? Bak bu mürşidin e, varoluşunun güzelliği değil mi? İşte böyle. Yani insan cahil kalırsa, şöyle düşünün gene, tefekkür edin. E, dergahlarda görüyoruz. Standart yıllar geçiyor. E, Sofi aynı. Sofi'de tık yok. Sebebi ne? İşte bu yok. Yani manevi destek yok. Bu şey gibidir. Bir şey kullanıyorsun. E, usta mısın? Değilsin. Ne yaparsın? E, alo ihbar hattı gibi böyle şeyleri var. Açarsın oraya. Seni oradaki yönlendirir. Eşya kullanım kılavuzunda. Şunu yap, bunu yap, şöyle yap değil mi? Hiç insan der mi ona? Aman seni mi dinleyeceğim? Ben yaparım bir şekilde bulurum dese yapabilir ama genelde e, bozar ya da e, yapma şekli değişik olabilir.
Yapma şekli değişik olabilir. Yapımında kusur, arıza çokça olabilir. Değil mi? İşte bu tasavvuf, bu tasavvuf da böyledir. İşte mürşidi kamil kalbe şöyle yap, böyle yap dersen bunu işitemezsin. Bunu bilemezsin. Aynısını Yüce Allah Celle Celaluhu yaptırmıyor mu? Delil odur yani. İşte kardeşim o zaman insan düşmanını biliyor. İlk önemli olan şey düşmanını biliyor, aldandığını görüyor, tövbesini ediyor. Korku paniğe girmeden gafletinden yani korkmayacak. Günaha meylinden korkmayacak. Korkması gereken nedir biliyor musunuz? Emin olmaktır. Öteki türlü emin oldukları için darlık yaşıyorlar. İnsan emin olmasa niye darlansın? Rabbinin kızmasına, e, uyarmasına, hatta celallenmesine insan kızmaz. Bilakis der ki elhamdülillahi Rabbil alemin. Adam değilim, Rabbil alemin yine de beni seviyor der. Uyarıyor der. İşte mürşit üzerinden, işte e, vesile sebepten, bu nasihatlerle, bu sohbetlerle elhamdülillah beni uyarıyor der. Mutlu olur. Çünkü neden? E seni yaratan sana işte diyor zaten. Sen kusurlusun. Hastaneye yatman, tedavi olmak zorundasın. E, hasta olmadan mürşit sana bir şey yapamaz. Çünkü fıtratı Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa'nın olayları var. Nefisi anlatıyor orada. Nefis hasta. Övsün. Övsün. Tanımadığını övmek ne demek? Tanımadığını, bilmediğini övmek şeytanidir, nefsanidir, rahmani değildir. Bak şimdi bunu örneğin e, herkes bilmiyor. Övme yarışında insanlar. Övme yarışında. Halbuki bize ne kadar nasihat ettiler değil mi? Bu övmedeki arkında, arkasında yatan sinsi plan ne? Nefis kendini övüyor. Tanımadığın bir şeyi nasıl översin? Nasıl çok sevdiğini iddia edersin değil mi? İşte nefsi bilmek böyledir. Ama bilmen için esaretli satışını bileceksin, tövbeni edeceksin. Ondan sonra nefsini yakinen göreceksin. Ne kansız olduğunu, ne münafık olduğunu göreceksin. Bunu da aklamadıktan sonra zaten darlık geçer gider. Neden? Allah sana nasip ediyor, bunu sana gösteriyor. Tövbeni edersin, her an tövbe edilir. Bir daha da yapmamak şartı da koyarsın. Düşsen de sorun yok, gene tövbe et. Sonuçta aşikar itikat günahları tehlikelidir. Ha zahiri günahlar da tehlikelidir. İnsanı tutar bazen. Ama ondan kurtulmak, sıyrılmak e, kolaydır.
Kolaydır. Ama Allah Celle Celaluhu inancındaki bozukluk kafadan bozuk olunca çocuklar iflah olunmuyor. İflah olunmuyor. Bir metre ilerlenmiyor. Bir metre ileri gidilmiyor. Görüyorsunuz bak, yaşadınız. Yaşadınız. Yaşadınız değil mi? Gördük değil mi? Yaşıyoruz da. Değil mi? E bunlar hep ilimdir. İlimle bakmaktır bunlar. Ehl-i sünnet inancıyla bakmaktır. E demek o zaman çeki düzen vereceğiz. Çeki düzen vereceğiz. Öteki türlü inanın yıllar geçer, muhabbet edemezsiniz. Kalpten muhabbet çıkmaz. Çünkü niye? Kafadan sıfır. Kafadan e, e, yol ayrımında yanlış yola girmekten kaynaklanıyor. Hiç insan gerçekten Allah rızası yoluna girse, irşad olsa, şu sohbet muhabbet kalpten çıkmaz mı? Ya da onu talep etmez mi insan? Şimdi Allah Celle Celaluhu bana veriyor. Niye veriyor? Size niye vermesin? Yani bu kaşımız gözümüzden dolayı değil, itikaddan dolayı. İtikaddan dolayı. O vakitte bize gösterdiği zaman Allah Celle Celaluhu, bak bir daha söylüyorum, bir e, kabul ettim ki günahkarım. Ben kabul ettim Sadat-ı Kiram'ı. Anladınız mı? Vesile, kurtarıcım. Allah kurtarır ama vesiledir o. Sebeptir o. Çünkü niye? E, ben çünkü doğru yolda gittiğim için benim yakinen bakışlarım Allah ihsan etti verdi. E ne oldu? Pişmek lazım. Nefsin illa bir mürşid-i kamile e, dönmesi lazım. Teslim edilmesi lazım. Zordur ama mücadele lazım. İşte bu kaynaklar üzerinde yaşadığım için Rabbil Alemin de nimetlendiriyor. Yani hiçbir şey yapmadan Allah vermez. Verir bak, Allah'ın sıfatı gücü e, Subhanallah diyoruz ya, verir. Ama biz vermez diye bakacağız. Çabalamak için. Hani hatırladınız mı? Şeytanın en çok darbe ettiği yerler itikatte şunlardır. Allah affedicidir, bağışlar beni. Doğru bir kelam. Aması var işte kardeşim. Şeytan orada işte başarılı. Niye? E sen onun karşılığını vermedikten sonra şimdi Allah'ın sıfatı değişmez ki, geri zekalı. O Allah bağışlar ama o Allah gazap sahibidir. Bir de bu yanı var. Onu görmüyor. Anladın mı? Hep e, şeyde. İyi de sen nefsini ıslah etmedikten sonra en kötü ihtimal çocuklar. En kötü ihtimal nefsin saçma sapan olduğunu e, ilimle birlikte görmektir. Bu büyük nimet olmuş bu zaman. Hani ıslah olması e, zor. Olmaz diye bir şey yok. Ama zor. Bunu insan benimsedikten sonra inanın e, ferahı bulur. Niye? İç huzura ulaşır. Niye? Çünkü artık bazı şeylerin farkına varıyor. Durağa geldik.